Değildir. O da ilahi kudretullah Rana Akif olmalıdır. Kuzey Yılmaz, yemeğimiz, Turan mülkümüzdür. Ulaşılacak hedeflerimiz Türkiye'yi süper güç mertebesine çıkarmaktır. Sahip olduğumuz vizyon taşıdığımız
Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları,
Divan olarak tüm katılımcılarımızı saygıyla selamlıyoruz.
Türk milleti 15 Temmuz'daki Amerikan emperyalizmin uşaklığını yapan FETÖ terör örgütüne hangi dersi verdiyse bundan sonraki süreçte de demokratik kanallardan ve sandıklardan gereken cevabı arzu ettiği yönetimi getirmek isteyenlere tekrar ve tekrar verecek ve Cumhur İttifakı'nı yeniden başarılı kılacaktır. Cumhur İttifakı, değerli dava arkadaşlarım, bir seçim ittifakı değildir. Cumhur İttifakı bir iktidar ittifakı da değildir. Cumhur İttifakı Ankara merkezli yerli ve milli siyaseti temel alan ve Türkiye'nin önce 2023 hedefine, lider ülke Türkiye hedefine ulaşmayı amaç edinen, daha sonra da 2053 ve 2071 küresel güç olma hedefinde Türkiye'nin altyapısının temel taşlarını döşeyen bir ittifaktır. O bakımdan bizler bu ittifakın yaşaması ve yaşatılması adına elimizden gelen bütün gayreti, elimizden gelen bütün çabayı göstereceğiz ve Cumhur İttifakı'nı ne pahasına olursa olsun başarılı kılacağız.
Cumhur İttifakı bizim onur mücadelemizdir. Sayın Bilge Liderimiz Devlet Bahçeli'nin söylediği gibi Cumhur İttifakı'na zede vermeyecek ve hiçbir zaman çatlak ses çıkartmayarak Cumhur İttifakı'na bağlı bir şekilde saygı ve sevgi içerisinde çalışmalarımızı yürüteceğiz. Bunu da buradan bildirmek isterim.
Salgınına karşı müessir ve müstesna önlemler almıştır. Gelişmiş veya gelişmekte olan pek çok ülke İttifakı ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi Türkiye'nin stratejik kuvvetidir. Milliyetçi Hareket Partisi Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin kökleşerek varoluşundan yanadır. Diliyorum. Bugün kaybeden yoktur, bugün üzülen yoktur. Bugün başı eğik bir şekilde